Sonunda kafeye geldik. Hadi gelin içeri girelim. Çok güzel duruyor. Bence de, ben çok mutlu oldum. Çok güzel bir yer. Bence de kardeşim. Park da var mıdır? Belki oyun parkı vardır. Hadi gelin girelim içeriye.
Gülen yüz buldum bir tane. Bu neymiş acaba Ceyda? Düğme mi yoksa şey mi? Bu düğme herhalde.
Merhaba. İsteklerimiz o masanın üstünde kağıtları var. Tamam. Gelin hadi. Dörtlü olanı oturalım. En güzelinde de sen oturmuştun. Ben de şuraya oturayım.
Ciğeri burada doğrayıp şiş yapacağız artık.
Aa, park var.
Çünkü kamyona diye evde yapmadım.
Anne canım çok sıkıldı. Tamam kızım.
Akşam üstüne yaparız işte. Onlar da hatırlarız burada şey yaparız.
Ben de arkadaş olalım mı? Evet. Anne bir yemek gelene kadar buradayız. Ben burayı seçtim. <laughs> Buraya sakın kardeşim oturmasın. Tamam Çiçek. Hadi görüşürüz. Tamam hadi kaydıraktan kayalım. Oo. Benim canım sıkılıyor burada. Neden sıkılıyor ki? Bence bütün kahvaltılık eşyalar gelsin. Tamam canım. Limon. Ne istediklerini söyler misin? Tamam anne. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi işim var. Ne istemiştiniz acaba? Bütün kahvaltılık eşyaları istiyoruz. Tamam. Bütün kahvaltılık eşyaları, bir de çay istiyorlarmış. Tamam. Şimdi götürürüz. Çocuklar hadi gelin, yemek hazır. Tamam. Ben buraya oturacağım. Aa! Tamam, önemli değil. Ben de oturacağım, ben de. Anne canım çok sıkılıyor. Ne yapacağız? Kızım sıkılmasın canın. İstersen bir git bir şeyler al. Yok ya. Yemek bitti. Biz kahve içelim. Siz de oyun oynamaya devam edin. Tamam. Hadi çocuklar gidiyoruz. Görüşürüz arkadaşım. Görüşürüz.
<laughs> Biz geldik. Kızım bir düzgün dur. Genç kız oldun. Ne yapıyorsun öyle? Sen de gel Mavili. Tamam anne, geldim. Biz nereye oturalım? Buraya oturalım lütfen. Tamam, oraya oturalım. Aa, ben oyun oynayabilir miyim yemek gelene kadar? Tamam. Yuhu. Tamam. Acaba ne istersiniz? Bütün çay bir de peynir istiyoruz. Tamam. Kızım hadi gel. Tamam. Görüşürüz. Merhaba. Hadi gel oyun oynayalım. Azıcık oynayabilir miyiz anne lütfen? Tamam, yemek de bitti. Hadi görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.